Birinci soruda aşağıdakilerin hangisinde tamlananı ortak bir ad tamlaması kullanılmıştır diyor. Türü ne olursa olsun her yazınsal yaratının temel işlevi insanı anlatmaktır. Bakın yaratının işlevi demiş. Tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki almış. Dolayısıyla arkadaşlar burası ne olur? Burası belirtili isim tamlaması olur. Temel sözcüğü tamlananı belirtmiştir. O yüzden niteleme sıfatıdır. Yazınsal sözcüğü ise tamlayanı belirtmiştir. O yüzden burası da niteleme sıfatıdır. Burada tamlananı ortak belirtili bir ad tamlaması olmadığı için bunu elemiş oluruz. İnsanın gerçek ölümü hastalıklardan değil, insanın insana yaptıklarındandır cümlesinde bakın insanın ölümü tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki aldığı için burada ne var arkadaşlar? Burada da belirtili isim tamlaması var. Nasıl ölüm? Gerçek ölüm. Gerçek sözcüğü de burada niteleme sıfatı görevindedir. Tamlananı ortak bir ad tamlaması burada da yok. Bunu da elemiş oluruz. Yazarın görevi acıyı yansıtmak ve onun izlerini silmek olmalıdır cümlesinde ise tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki almış. Burası nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasıdır. Onun sözcüğünde tamlayan ek almış, izleri derken de iyelik eki almış. Tamlayan ek almış, tamlanan da kendi ekini aldığı için burası da belirtili isim tamlamasıdır. Bakın burada da herhangi bir tamlanan ortak ad tamlaması yok. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. İnsan ögesini dışlayan hiçbir sanat eseri kalıcı olamaz. Sanat eseri birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması vardır. İnsan ögesi yine birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada da belirtisiz isim tamlaması vardır. Fakat burada da tamlanana ortak bir ad tamlaması olmadığı için bunu da elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise bugüne kadar sanatın ve sanatçının sorumluluğunu irdeleyen çok şey yazılmıştır cümlesinde. Arkadaşlar bakın sanatçının sorumluluğu birinci sözcük ek almış, ikinci sözcükte iyelik eki aldığı için burada ne var? Belirtili isim tamlaması var. Sorumluluğu sözcüğü nedir burada? Tamlanan görevindedir. Sanatçının sözcüğü ise tamlayandır. Peki sadece bununla sınırlı mı? Hayır. Sanatçının sorumluluğu aynı zamanda sanatın sorumluluğu. Burası da nedir? Burası da tamlayan ekidir. Dolayısıyla bu da tamlayan görevinde kullanılmıştır. Bakın bir, iki tane tamlayan, bir tane tamlanana bağlandığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır.
İkinci soru, bu parçada altı çizili olarak belirtilen ifadelerin hangisi farklı bir tamlamaya örnektir demiş. Nobel ödülü derken ne ödülü? Nobel ödülü. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması var. Ne arkası? Sahne arkası. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük ek aldığı için burada da arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması var. Ne sıraları? Dinleyici sıraları. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burası da belirtisiz isim tamlamasıdır. Konferans salonundayım derken ne salonu? Konferans salonu. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burası da belirtisiz isim tamlamasıdır. Dev spotlarla derken spot isim. Nasıl spotlar? Dev spotlar. Dev sözcüğü ismi belirten bir niteleme sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. O halde sıfat artı isim sıfat tamlamasıdır. Bir numaralı sözcük sıfat tamlaması, diğerleri belirtisiz isim tamlaması olduğu için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu cümlede kaç farklı fiilimsi türüne yer verilmiştir? Arkadaşlar kaç tane fiilimsi var demiyor. Kaç tane farklı fiilimsi türüne yer verilmiştir diyor. Parçamıza bakalım. Osmanlı İstanbul'unda güzel bir bahçe sahibi olmak, bu bahçede konukları ağırlamak, hatta büyük boyutlu bahçeleri kamusal alan olarak halka bahçe yapıp vakfetmek geleneği bulunuyordu cümlesinde. Dikkat edecek olursanız burada makmek eki nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Yine ağırlamak derken makmek isim fiildir. Vakfetmek derken makmek isim fiildir. Mayışmaktan. Yapıp derken ıp ip zarf fiil eki olarak karşımıza çıkar. Olarak derken arak erek de yine zarf fiildir arkadaşlar. Kamusal alan derken buradaki alan sözcüğü isim olarak kullanılmıştır. O yüzden an en ekini sıfat fiili olarak kabul edemeyiz. Bunlar kalıplaşmış kamusal alan ve e, isim görevinde kullanılmıştır. O yüzden arkadaşlar burada dikkat edecek olursanız zarf fiil ve isim fiiller kullanılmış. Bundan dolayı bu cümlede iki farklı fiilimsi türüne yer verildiğini görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi bir ad ya da sıfat tamlamasının herhangi bir ögesi değildir demiş. Beşten başlayarak başlayalım arkadaşlar. İnsan belleğiyle düş gücünün uzantısıdır. Bakın düş gücünün uzantısı. Üç sözcük bir araya gelmiş. Düş gücü belirtisiz isim tamlaması, gücünün uzantısı ise belirtili isim tamlamasıdır. Üç tane isim bir araya gelmiş. Kendi içinde tamlama oluşturuyor. Biz buna zincirleme isim tamlaması deriz.
Düş gücü burada tamlayan görevindedir. Uzantısı ise arkadaşlar tamlanan görevindedir. Bakın düş sözcüğü burada tamlayan görevinde kullanıldığı için bunu elemiş oluruz. dört numaralı sözcüğe baktığımızda ise insan kolunun uzantısı. Aynı mantık var. beşte olan aynı mantık var. İnsan kolunun uzantısı zincirleme isim tamlamasıdır. İnsan kolu belirtisiz, kolunun uzantısı ise belirtili isim tamlamasıdır. O halde insan kolu burada tamlayan görevinde kullanılmıştır. İnsan sözcüğü isim tamlamasında tamlayan görevinde kullanıldığı için bunu da elemiş oluruz. Telefon sesin. Bakın ne sesi? Telefon sesi. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada ne var? Burada belirtisiz isim tamlaması var. Ses sözcüğü de ne görevinde kullanılmış? Tamlanan görevinde kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Görme yetimizin uzantısıdır ifadesinde. Bakın görme yetimiz. Ne yetimiz? Görme yetimiz. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki almıştır. O yüzden belirtisiz isim tamlaması var. Yetimizin uzantısında ise belirtili isim tamlaması var. Üç sözcük bir araya gelerek zincirleme isim tamlaması oluşturmuş. Görme yetimiz tamlayan görevinde, uzantısı ise nedir arkadaşlar? Tamlanan görevindedir. Bakın burada da uzantısı kelimesi tamlanan görevinde kullanıldığı için bunu da elemiş oluruz. Bir numaralı sözcüğe baktığımızda ise insanın türlü özellikleri arasında en şaşırtıcı olanı hiç kuşkusuz kitaptır. Arkadaşlar hiç kuşkusuz ifadesi burada kesinlik anlamı katıyor ve görmüş olduğunuz gibi isim tamlamasının herhangi bir ögesi değildir. İsim tamlaması oluşturmamıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu parçada kaç tane fiilimsi kullanılmıştır? Bakalım, sık sık yinelenen bir söz vardır. Derler ki sevme, tanıma, bilmeyi gerektirir. İnsan tanımadığı bir şeyi sevemez. Bu dil içinde böyledir. Ana dilimizin inceliklerini, güzelliklerini tanıdıkça ona olan sevgimiz daha da artıyor. Arkadaşlar bakın, yinelenen derken an en burada sıfat fiildir. Sevme derken mame isim fiil ekidir. Tanıma derken mame isim fiil ekidir. Bilme derken mame isim fiil ekidir. Tanıdığı derken dık dik nedir? Sıfat fiil ekidir. Dıkça dikçe burada zarf fiil ekidir. Olan derken an en de sıfat fiil ekidir. Sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fiilimsi olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da cevabımız yedinin yer aldığı D seçeneği olacaktır.
Altıncı soru, özel adların bir bölümünün köken açısından tür adlarından geldiği söylenebilir. Dünyanın birçok ülkesinde çocuklara ad verilirken beğenilen, sevinilen ve saygı duyulan nesnelere ilişkin adlar bulunmasına özen gösterilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili olarak belirtilen özel ad bu açıklamayı örneklendirmez demiş. A seçeneğine baktığımızda ışık, ılık süt iç çocukluğumuzun en önemli cümlesiydi. Bakın ışımaktan ışık olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da tür adından türediğini görüyoruz özel ismin. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Babam kardeşimin adını Deniz koymayı düşünüyor. Bakın Deniz sözcüğü de yine bir tür adı olarak karşımıza çıkar. O yüzden burada da böyle bir kullanım görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Kaya İstanbul'un çok çalışkan ve örnek bir kırtasiyecisiydi cümlesinde Kaya sözcüğü de yine bir tür adı olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra özel isim olarak kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. Damla'nın gözyaşları bitmek tükenmek bilmiyordu cümlesinde bakın Damla sözcüğü de bir köken açısından bir tür adı olarak karşımıza çıkar. Bunu da elemiş oluruz. Bertu çok hareketli ve çalışkan bir çocuktu cümlesinde Bertu arkadaşlar herhangi bir tür adı olarak karşımıza çıkmıyor. O yüzden doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Yedinci soru, numaralanmış cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcükler tür bakımından özdeştir, yani aynıdır? Cümlelerimize bakalım. Sözcüklerin gücü onların nasıl kullanıldığında gizlidir. Bakın kullanıldığında sözcüğü nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Nasıl kullanıldığı demiş. Nasıl sorusu fiilimsiyi belirttiği için nedir burada? Soru zarfıdır. Sözcüklerin gücü derken tamlaya ne kalmış? Tamlanan da iyelik eki aldığı için burası belirtili isim tamlamasıdır. Dolayısıyla güç sözcüğü de burada isim görevinde kullanılmıştır. Tür bakımından özdeş olmadığını görüyoruz. Biri elemiş oluruz. Bir sözcük tek başına iken hiçbir şey ifade etmeyebilir. Arkadaşlar şey nedir? Belgisiz zamirdir değil mi? İsmin yerini tutuyor fakat ne olduğu belli değil. Hiçbir sözcüğü de zamiri belirten bir belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir sözcük demiş. Sözcük isim, kaç sözcük? Bir sözcük. Bir sözcüğü burada sayı sıfatıdır. Bakın bir numaralı sözcük sayı sıfatı, diğeri ise belgisiz sıfat olarak kullanılmış. Yani iki sözcükte aynı görevde kullanıldığını görüyoruz. O yüzden ikiyi alabiliriz. Yoldan gelip geçen insanlara bakıp duruyordu. Durmak fiil. Nasıl duruyordu? İnsanlara bakıp duruyordu desem bakıp sözcüğü burada nedir? Durum zarfıdır. Yoldan sözcüğü ise ayrılma hal eki alan bir isim olarak karşımıza çıkar. Burada da sözcükler aynı görevde kullanılmamış. Bunu da elemiş oluruz.
Cümlede vurgu genellikle yüklemin üzerindedir. Bakın yüklemin üzeri belirtili isim tamlaması, yüklem sözcüğü burada isim görevindedir. Vurgu demiş, vurgu da burada isim görevinde kullanılmıştır. İki sözcük de aynı görevde kullanıldığı için dördü de alabiliriz. Eğitim bir toplumun bir bakıma can damarıdır. Ne damarıdır? Can damarıdır. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması var. Dolayısıyla can sözcüğü de burada isim görevinde kullanılmıştır. Toplum isim, hangi toplum? Herhangi bir toplum desem bir sözcüğü herhangi bir anlamına geldiği için belgisiz sıfattır. Birincisi sıfat, diğeri isim görevinde kullanıldığı için bunu da elemiş oluruz. Aynı görevde kullanılan sözcüklerin olduğu iki ve dört numaralı cümleler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız da iki ve dördün yer aldığı C seçeneği olacaktır. Sekizinci soru, fiillerin, sıfatların ya da kendi türünden sözcüklerin anlamlarını etkileyen ve onları daha belirgin duruma getiren ya da sınırlayıp belirleyen sözcüklerdir. Hem işlevleri hem de çeşitli türlere dağılımları açısından çok karmaşık bir dil bilgisi kategorisi oluşturur. Bunun nedeni çoğunun başka sözcük türlerinden alınmış ya da türetilmiş olmasıdır. Temel görevi fiilin anlamını çeşitli yönlerden etkilemektir. Bu parçada hakkında bilgi verilen sözcük türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sıfat olmaz, isim olmaz, zamir olmaz, edat olmaz. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri belirten kelimelere biz ne diyoruz? Zarf diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Bakalım. Bebeklik, çocukluğun uyku evresi. Evre isim. Ne evresi? Uyku evresi. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada ne var? Burada belirtisiz isim tamlaması var. O halde uyku sözcüğü ne görevindedir burada? İsim görevindedir. Ninni çağı. Ne çağı? Ninni çağı. Bakın birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada da arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması vardır. O yüzden ninni sözcüğü de burada isim görevinde kullanılmıştır. Hem dil hem de düşünce gelişimi diyor. Ne gelişimi? Düşünce gelişimi. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada da bir belirtisiz isim tamlaması var. O yüzden düşünce sözcüğü burada da isim görevindedir. Bebeklik çağı. Ne çağı? Bebeklik çağı. Birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için bu da belirtisiz isim tamlaması olarak karşımıza çıkar. Bebeklik sözcüğü de burada isim görevinde kullanılmıştır.
Bebeklik çağında başladığı tezi çağdaş zamanların keşfi sayılır. Zaman isim, nasıl zamanların, çağdaş zamanların, çağdaş sözcüğü burada niteleme sıfatındadır. beş numaralı sözcük tür bakımından diğerlerinden farklı olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. onuncu soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı bir fiilimsidir? Bakalım. Gelen derken anası mezar dikecekmişten an en sıfat fiil ekidir. Uyuyan derken an en yine sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkar. Yapıştırılan derken an en sıfat fiildir. Okumadan ifadesinde okumak fiil, madan meden nedir? Zarf fiil ekidir. Yapan derken de an en sıfat fiilidir. Farklı olanı sormuştu. dört numaralı sözcük zarf fiil eki aldığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on birinci soruya. on birinci soruda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat göreviyle kullanılmamıştır diyor. Bakalım. İnanmış adam derken adam isim. Nasıl adam? İnanmış adam. İnanmış sözcüğü burada niteleme sıfat olarak kullanılmıştır. O yüzden biri elemiş oluruz. iki numara dursun. Benzer davranış derken davranış isim. Nasıl davranış? Benzer davranış. İsme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için burası niteleme sıfatıdır. O yüzden bunu da elemiş oluruz. dört numaralı sözcüğe baktığımızda unutulmaz kişilerden demiş. Kişi isim, nasıl kişi? Unutulmaz kişi. Yine isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için burası da niteleme sıfatıdır. Bunu da elemiş oluruz. Sağlayan özelliklerden biri demiş. Özellik isim, nasıl özellik? Sağlayan özellik. İsmi belirttiği için burası da niteleme sıfatıdır. Bunu da elemiş oluruz. iki numaralı sözcüğe baktığımızda ise memleketine dönme izni vermiştir ifadesinde ne izni? Dönme izni. Arkadaşlar burada dönme isim, izni derken şuradaki i de iyelik ekidir. Yani burada birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için belirtisiz isim tamlaması vardır. O yüzden de dönme sözcüğü burada isim olarak kullanılmıştır. Bakın sıfat olarak kullanılmamış, isim olarak kullanılmış. Yani aslında fiilimsi olan bir sözcük görüyoruz. Mame isim fiil ekini almış. Bütün fiilimsilerde yapım eki olduğu için isimdir diyebiliriz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.